Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda bilgisayar klavyesinden slash işaretini nasıl yazdıracağınızı anlatacağım. İşlemlerimiz oldukça basit. Genel olarak bilgisayar klavyesinde iki tane slash işareti oluyor. Bunlardan bir tanesi bölü dediğimiz normal düz slash işareti. Diğeri ise arkadaşlar ters slash işareti. Normal yani düz olan slash işareti bir tanesi burada yer alıyor. Yani bölü tuşuna bastığınız zaman normal düz slash işareti çıkıyor. Diğeri ise arkadaşlar shift tuşuna basılı tuttuktan sonra hemen buradaki nümerik tuşların üzerinde yer alan slash işareti oluyor. Genel olarak yedinin üzerinde normal slash işareti oluyor. Aynı şekilde shift tuşuna basılı tutup yediye bastığınız zaman normal arkadaşlar slash işaretini çıkartmış oluyorsunuz. Ters slash işareti ise arkadaşlar genel olarak soru işareti yıldızın yanında oluyor. Bunun bulunduğu tuş üzerinde yer alıyor. Bunu arkadaşlar çıkartmak için ise Alt G R tuşuna basılı tuttuktan sonra buradaki ters slash işaretine bastığınız zaman bu işareti yazdırmış oluyorsunuz. Yine alternatif bir şekilde eğer burası çalışmıyorsa, yani klavyeniz çalışmıyorsa sanal klavyeyi çalıştırabilirsiniz. Bunun için buradaki hemen arama kısmına ekran klavyesi şeklinde yazın ve ekran klavyesi uygulamasını çalıştırın. Karşımıza şu şekilde arkadaşlar penceresi gelmiş olacak. Normal slash işaretini yazdırmak için hemen buradaki bakın üst arkadaşlar tuşuna bastıktan sonra buraya basarsanız normal slash işaretini, yani normal bölü işaretini yazdırmış olacaksınız. Eğer ters slash işaretini yazdırmak istiyorsanız buradaki kontrol arkadaşlar tuşuna basıyorsunuz. Ardından seçenek tuşuna basıyorsunuz. Bakın karşımıza şu şekilde seçenekler geldi. Daha doğrusu tuşlar geldi. Ee, buradaki arkadaşlar işaretlerden ters slash işareti bu oluyor. Bunu tıkladığınız zaman ters slash işaretini yazdırmış oluyorsunuz. Benim anlatacaklarım bu kadar. Umarım faydalı olmuştur. Herhangi bir sorunuz varsa da yorum kısmından sorabilirsiniz. Ayrıca bu videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi ve destek için de abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.